Filistin halkına karşı yıllardan beri süregelen eylemler neticesinde topyekün bir halk yurdundan tehcir edilmiş, sistematik saldırı ve baskı ile özgürlüğü hedef alınmış, yıllardan beri abluka altına alınan Gazze halkının en temel ihtiyaçlarına ulaşması engellenmiş, Gazze dünyanın en büyük açık hava cezaevine çevrilmiş idi. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bugün itibariyle İsrail tarafından uluslararası hukuk yok sayılarak, insani ve vicdani tüm değerler göz ardı edilerek Gazze halkı topyekün bir şekilde hedef alınmaktadır. İsrail'in sınır tanımaz kaba kuvveti çocukları, kadınları, yaşlıları hedef almakta, hastaneler ve okullar bombalanmakta, insani yardımların ulaştırılması engellenmekte, yardım noktalarında sivillere ateş açılmakta, Gazze halkı insanlık tarihinde eşine rastlanmayan sistematik soykırım ile muhatap kılınmaktadır. Soykırımı dünyaya duyurmaya çalışan basın emekçileri kasıtlı olarak hedef alınmakta, dünyanın gözü önünde canlı yayınlarda katledilmektedir. İsrail tarafından çocuk, yaşlı, kadın dahil tüm Gazze halkı, sağlık çalışanları, basın mensupları, Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluş çalışanları hedef alınmış ve katledilmişken, İsrail Gazze halkına tüm bunları reva görürken, Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Birliği, uluslararası sivil toplum kuruluşları dahil tüm dünya kamuoyu halen İsrail'in vahşetinden Gazze halkını koruyacak somut bir adım atamamanın ve İsrail'in cinayetlerini durduracak bir mekanizma oluşturamamanın acziyeti içerisindedir. Biliyoruz ve sizler de bilin ki Gazze'de yaşayan herhangi bir insanın canı Ukrayna'da yaşayan ya da herhangi bir dünya ülkesinde yaşayan bir insanın canından daha kıymetsiz değildir. En az onun kadar korunmaya değerdir. Filistin topraklarının korunması yeryüzünde herhangi bir ülkenin toprak bütünlüğünün korunması kadar değerlidir. Gazze sahilleri esenlik barındıran Akdeniz sahilleri kadar yaşanılır olmaya değerdir. Gazze'nin çocuklarının hayalleri yeryüzünde yaşayan herhangi bir çocuğun düşleri kadar güzel ve gerçekleştirilmeye değerdir. Gazze halkının acıları yeryüzündeki diğer acılar kadar giderilmeye ve sarılmaya muhtaçtır.
Gazze halkı en az bizler kadar selamet içerisinde yaşamayı hak etmektedir. Gazze'li bir baba akşam evine döndüğünde tüm ailesini yan yana, mutlu ve güvende görmek hakkına sahiptir. İsrail, Gazze halkının ve Filistin devletinin en temel hakkını gasp etmektedir. Uluslararası hukuku tanımamaktadır. İnsanlığa karşı suçlardan olan soykırım suçunu her gün dünyanın gözü önünde işlemektedir. Basın mensuplarını ve sağlık çalışanlarını kasten hedef almaktadır. Bu cürümlerini işlerken bir kısım dünya devletleri İsrail'e destek olmaktadır. Tüm bunlar olurken Gazze halkına karşı, insanlığa karşı suçlar işlenirken Gazze halkına uygulanan ablukayı kırmak ve dünya kamuoyunu somut adımlar atmaya zorlamak için onurlu ve vicdanlı dünya halklarından oluşan Sumud kafilesi Gazze'ye doğru sefer halini almıştır. İsrail'in uluslararası sularda veyahut da Filistin devletinin kara sularında bağımsız ve sadece insani duruşları sebebiyle Sumud kafilesini hedef almaması, kafilenin güvenliğini tehlikeye atmaması ve müdahalede bulunmaması için buradan gerekli tüm tedbirlerin alınması çağrısında bulunuyoruz. Ayrıca İsrail'in uluslararası hukuka aykırı eylemleri, soykırım ve savaş suçları sebebiyle Şanlıurfa Barosu olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne İsrailli yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunduğumuzu açıklamak istiyoruz. Şanlıurfa Barosu, Filistin Araştırma Komisyonu ve İnsan Hakları Merkezi olarak Filistin'de sistematik ve yaygın bir şekilde gerçekleştirilen soykırım, insanlığa karşı suç ve savaş suçu teşkil eden saldırıları bir kez daha lanetliyoruz. Uluslararası toplumun tüm aktörlerini bölgede yaşamaya devam eden katliam ve Gazze'nin insansızlaştırılması faaliyetinin karşısında daha etkili ve somut tedbirler almaya ve bugün Gazze'ye doğru yola çıkan Sumud kafilesine destek olmaya davet ediyoruz.